Kaydırmayı durdurun çünkü dün gece gümüşte olan şey sıradan bir fiyat hareketi değildi. Gümüş üç haneli eşiğe doğru koştu, tüccarların fısıltıyla tartıştığı yüz dolar seviyesi, sakin piyasaları mutlak kaosa dönüştüren seviye. Ve o engele yaklaştığında piyasa sert fren yaptı. Ancak işte size açıklamadıkları şey. Fiyat aşağı vurulurken fiziksel metal için borçlanma maliyetleri aniden yukarı fırladı. Aynı anda meydana gelen iki zıt sinyal. Kağıt piyasalar sat derken fiziksel piyasalar prim fiyatları öde diye haykırıyor. Birisi burada gerçekten ne olduğunu görmenizi istemiyor. Ve şu anda gümüş tutuyorsanız veya satın almayı düşünüyorsanız, ortaya çıkarmak üzere olduğum şey servetimizi korumak ile bir gecede yok olmasını izlemek arasındaki fark olabilir. Gümüş boğa piyasalarında yatırımcıları mahveden tek hata, yön hakkında teknik olarak haklı olduklarında bile şu anda gerçekleşiyor. Dün gece gümüş piyasasında olağanüstü bir şey oldu ve çoğu yatırımcı tamamen kaçırdı. Dünya uyurken gümüş ons başına yüz dolara doğru şiddetli bir hareket yaptı. Nazik bir tırmanış değil, bir koşu. Tüccarların sandalyelerinde doğrulmasını sağlayan, kalpleri yarışan, ekranlarını beyaz parmak eklemleriyle izledikleri türden bir hareket. Ancak yükseldiği kadar hızlı durdu. Birisi sert fren yaptı. Şimdi işte hikayenin ilginçleştiği yer. Bir piyasa böyle hareket ettiğinde, kritik bir seviyeye doğru koşup aniden tersine döndüğünde her zaman bir nedeni vardır. Ve bu neden nadiren akşam haberlerinde size söyledikleri şeydir. Gümüş diğer yatırımlar gibi değil. Bir hisse senedi değil, bir tahvil değil, hatta birçok yönden altın gibi bile değil. Gümüş iki tamamen farklı piyasa arasında sıkışmış garip bir dünyada yaşıyor. Bir tarafta kağıt piyasanız var. Burası tüccarların sözleşme alıp sattığı yer. Gümüş vaatleri, bir ekrandaki dijital girişler. Her gün milyarlarca dolar el değiştiriyor ancak gerçek metal hiçbir yere hareket etmiyor. Hızlı, likit ve gerçeklikten tamamen kopuk. C yandan fiziksel piyasanız var. Kasalarda oturan gerçek gümüş külçeleri okyanuslar boyunca sevk ediliyor, gerçek dünyada el değiştiriyor. Bu piyasa yavaş, kasıtlı hareket ediyor ve kağıt piyasadan çok farklı bir hikaye anlatıyor. Ve dün gece bu iki piyasa tamamen zıt sinyaller gönderdi. Kağıt piyasa fiyatlar zirvelerinden aşağı vurulurken sat diye haykırdı.
Ancak tam aynı zamanda başka bir şey oldu. Fiziksel gümüş ödünç almanın maliyeti aniden fırladı. Şöyle düşünün. Gümüş gerçekten bolsa, kasalarda oturan bol metal olsaydı, onu ödünç almanın maliyeti neden aniden atlardı? Yapmazdı. Kağıt satıcılar sözleşmeleri boşaltırken gerçek alıcıların gerçek metali bulmak için çırpındığı anlamına gelir. Şu anda fiziksel gümüşe hemen ellerini koymak için prim oranları ödemeye istekliler. Gerçek zamanlı olarak çarpışan iki gerçeklik. Ve bu çarpışma, gümüş piyasası özgür değil. Küçük bir güçlü kurum grubu tarafından kontrol ediliyor, şekillendiriliyor, yönetiliyor ve manipüle ediliyor. Bunlar komplo teorileri değil, belgelenmiş gerçekler. Bankalar değerli metal piyasalarını manipüle ettikleri için yüz milyonlarca dolar para cezasına çarptırıldı. Mahkeme belgeleri, düzenleyici uzlaşmalar, muhbir ifadeleri. Hepsi kamu kaydı. Ancak işte gümüşü benzersiz yapan şey. Diğer emtiaların aksine gümüşteki açık pozisyonlar büyük ölçüde yoğunlaşmış. Bir avuç büyük oyuncu muazzam açık pozisyonlar tutuyor. Gümüş fiyatlarının düşeceğine bahisler. Bu pozisyonları yıllardır tuttular, fiyatları her aşağı iterken kar etti. Ancak bir şeyler değişiyor çünkü kağıt fiyatı kontrol edebilirken en azından şimdilik fiziksel talebi kontrol edemiyorlar. Ve fiziksel talep sessizce, istikrarlı bir şekilde amansızca yükseliyor. Çin satın alıyor, Hindistan satın alıyor. Endüstriyel kullanıcılar arz güvence altına alıyor. Ve dünyanın dört bir yanındaki bireysel yatırımcılar fiziksel metal yiyorlar. Batıdan doğuya hareket eden her ons, özel ellere giden her külçe ilmi sıkıyor. Kağıt oyunu yalnızca kimse teslimat istemediği sürece çalışır. Tüccarlar nakit uzlaşmalardan memnun olduğu sürece sistem işler. Ancak yeterince insan gerçek metali istiyorum dediği an her şey değişir. Ve dün gecenin fiyat hareketi yükselen kiralama oranlarıyla birleştiğinde o ana yaklaşıyor olabileceğimizi gösteriyor. Her boğa piyasasında kazananları kaybedenlerden ayıran bir an vardır. Fiyatların daha yüksek fırladığı an değil. Bu kolay. Hayır, belirleyici an sarsıntı sırasında gelir. Fiyatlar aniden çöktüğünde, korku piyasayı kavradığında. Ancak işte çoğu yatırımcının asla anlamadığı şey. Bu sarsıntılar rastgele değil, tasarlanmış. Gümüşte milyarlarca dolarlık açık pozisyon tutan devasa bir hedge fonu olduğunuzu hayal edin. Yıllardır fiyatların öngörülebilir bir aralıkta işlem gördüğünü izlerken rahatladınız.
Ancak şimdi bir şeyler farklı. Gümüş yüz dolara yaklaşıyor. Rahat açık pozisyonlarınız şimdi kanıyor. Borsalar aniden marj gereksinimlerini yükseltir. Satmaya zorlanıyorlar, istedikleri için değil, seçenekleri olmadığı için. Ve kim diğer tarafta bekliyor? İlk etapta sorunu yaratan aynı kurumlar.
Bu sabırsızlardan sabırlılara, kaldıraçlılardan kaldıraçsızlara servet transferi. Gümüşte kaldıraç bu yüzden çok tehlikeli. Evet, haklı olduğunuzda kazançları artırır, ancak tam yanlış zamanda dışarı çıkarılmanızı da garanti eder. Piyasa sadece tezimizi test etmez, manipülasyona dayanma yeteneğimizi test eder. Ve çoğu yatırımcı bu testi geçemedi, gümüşün yönü hakkında yanıldıkları için değil, volatiliteyi kaldıramadıkları için. seksen beş dolardan satın aldılar, doksan beş dolara tırmanmasını izlediler, dahi gibi hissettiler, sonra on dolarlık düşüşte uyandılar, panik yaptılar, seksen dolardan sattılar, sadece gümüşün üç hafta sonra yüz on dolara fırlamasını izlediler. Bu model sonsuza kadar tekrarlanıyor ve profesyoneller buna güveniyor. Şimdi fiziksel piyasada neler olduğundan bahsedelim çünkü gerçek hikayenin yaşadığı yer burası. Batı kağıt fiyatları dün gece dövülürken Asya'da büyüleyici bir şey oluyordu. Fiziksel primler, alıcıların gerçek metali almak için spot fiyatın üzerinde ödediği ekstra miktar yüksek kaldı. Bazı piyasalarda hatta arttılar. Bunun ne anlama geldiğini düşünün. Gümüş gerçekten düşüş eğiliminde ise, talep çöküyorsa, fiziksel primler de düşerdi. Bayiler envanteri taşımak için umutsuz olurdu. Alıcılar indirim talep ederdi. Ancak bu olmuyor. Bunun yerine doğudaki alıcılar kağıt fiyatları batıda düşerken fiziksel metal için daha fazla ödüyor. Bu tüccarların arbitraj vakumu dediği şeyi yaratıyor. Akıllı para teorik olarak New York'ta ucuz kağıt sözleşmeler satın alabilir, teslimat alabilir, metali Şanghay'a sevk edebilir ve primle satabilir. Ancak bir sorun var. Teslimat almak göründüğü kadar basit değil. Metalin gerçekten var olması gerekiyor, doğru formda, doğru konumda, anında teslimat için mevcut. Ve giderek yok. Bir zamanlar devasa stoklar tutan kasalar envanterlerinin boşalmasını görüyor.
Külçeler batıdan doğuya hareket ediyor, borsa depolarından özel ellere, mevcut arzdan kilitli stoklara. Bu sünger etkisi. Kağıt piyasa her düştüğünde fiziksel alıcılar daha fazla metal emiyor. Ticaret yapmıyorlar, biriktiriyorlar. Gelecek haftanın fiyatından endişelenmiyorlar. Gelecek yıl, gelecek on yıl için arz güvence altına alıyorlar. Ve işte kritik nokta. Kağıt piyasa fiyatları manipüle edebilir ancak yalnızca fiziksel metal erişilebilir kaldığı sürece. Kasalar kuruduğu an, teslimat talepleri mevcut envanteri aştığı an tüm yapı çöker. Ve yaptığında fiyat hareketi dolarla ölçülmeyecek, katlarla ölçülecek. Değerli metal tüccarları arasında eski bir söz vardır. Altın kralların parası, gümüş beyefendilerin parası ve borç kölelerin parası. Ancak gümüş sadece paradan daha fazlası. Bir savaşa yakalanmış, çoğu insanın bile bilmediği sessiz bir savaş. Bir tarafta finansal mühendisler var, istikrardan, öngörülebilir aralıklardan, kontrol edebilecekleri piyasalardan kar eden kurumlar. Diğer tarafta gerçeklik var. Basılamayacak fiziksel talep, göz ardı edilemeyecek endüstriyel ihtiyaçlar ve halkın anlamasa bile hükümetlerin anladığı stratejik önem. Ve şu anda gerçeklik kazanıyor. Gümüşün grafiklerinin ötesinde. Gümüş modern uygarlık için isteğe bağlı değil. Cebinizdeki her akıllı telefon onu içerir. Çatılardaki her güneş paneli ona ihtiyaç duyar. Her elektrikli araç onu kullanır. Tıbbi ekipman ona bağlıdır. Füzelerde, uydu ve gelişmiş silah sistemlerinde. Ordu gümüşü ucuz olduğu için seçmez. İyi çalıştığı için seçer. Elektriği neredeyse her şeyden daha iyi ileten, aşırı sıcaklıkları idare eden, stres altında güvenilir performans gösteren bir malzemeye ihtiyacınız olduğunda gümüş kullanırsınız. Bu uygulamaların çoğu için ikame yoktur, en azından etkili çalışan bir ikame yoktur. Ve işte stratejik açının geldiği yer burası. Hükümetler bunu anlıyor. Gümüşün sadece mücevher için parlak bir metal olmadığını anlıyorlar. Ulusal güvenlik için kritik bir malzeme. Savunma sistemleri, iletişim ağları, gelişmiş teknoloji, hepsi istikrarlı gümüş arzına bağlı. Peki o arz sıkılaşmaya başladığında ne olur? Metal batıdan doğuya doğru bir yönde akmaya başladığında ne olur? Hiçbir kağıt sözleşme miktarının çözemeyeceği bir sorun yaratır. Gümüş vadeli işlemleri basabilirsiniz ancak gümüş külçeleri basamazsınız.
Ve açık pozisyonların konsantrasyonunun bu kadar açıklayıcı olmasının nedeni bu. Bunlar sadece hedge fonu spekülasyonu değil. Bunlar stratejik pozisyonlar. Fiyatları istikrarlı tutmak, panik satın almayı önlemek, bol arz illüzyonunu sürdürmek için tasarlanmış pozisyonlar. Olmayıncaya kadar çalışır. Şimdi işte profesyonelleri gece uyanık tutan şey. Backwardation. Bu teknik bir terim ancak piyasa stresi hakkında her şeyi ortaya çıkarıyor. Normalde vadeli işlem sözleşmeleri spot fiyatın üzerinde işlem görür. Bu mantıklı. üç ay sonra teslim edilecek gümüş istiyorsanız depolama, sigorta, paranın zaman değeri için prim ödersiniz. Ancak spot fiyatlar vadeli işlem fiyatlarının üzerinde işlem gördüğünde, piyasa gelecek teslimat için anında teslimat için daha fazla ödediğinde, bu backwardation ve kırmızı alarm. Piyasanın şimdi metale ihtiyacımız var diye haykırdığı anlamına gelir. Gelecek ayı umursamıyoruz. Geçen yıl gümüşte kısaca oldu. Şimdi fısıltılarla oluyor. Ve sürdürülebilir hale gelirse oyun biter. Çünkü backwardation yalanı açığa çıkarır. Kağıt vaatlerin fiziksel metalle aynı olmadığını kanıtlar. Vadeli işlem piyasasının gerçeklikten kopuk olduğunu kanıtlar. Ve bu herkese açık hale geldiğinde, perakende yatırımcılar, kurumsal alıcılar ve egemen uluslar aynı anda fark ettiğinde, fiziksel için acele durdurulamaz hale gelir. yüz dolardaki savunmanın bu kadar önemli olmasının nedeni bu. Sayının kendisiyle ilgili değil. Ötesinde yatan şeyle ilgili. yüz doların ötesinde anlatı değişir. Gümüş artık ara sıra ilginçleşen sıkıcı bir endüstriyel metal değil. Bir manşet, bir hikaye, bir hareket haline gelir. yirmi beş dolarda, elli dolarda, yetmiş beş dolarda gümüşü görmezden gelen perakende yatırımcılar aniden dikkat eder. Çok volatil olarak reddetmiş mali danışmanlar panik yapmış müşterilerden aramalar almaya başlar. Nadiren değerli metallerden bahseden medya kuruluşları özel segmentler yayınlar ve tüm bu dikkat, tüm bu yeni talep zaten sıkı bir piyasaya çarpar. Profesyoneller bunu biliyor. Bunu daha önce önceki boğa piyasalarında gördüler. Gümüş bin dokuz yüz seksen ve göz ardı edilenden manyaya aylar içinde geçtiğinde elli dolara kısaca dokundu, Hunt kardeşlerin piyasayı köşeye sıkıştırma girişimiyle yönlendirildi. iki bin on birde kırk dokuz dolara ulaştı, finansal kriz sonrası korku ve parasal genişleme tarafından yönlendirildi. Her iki seferinde kademeli tırmanış değildi, bir patlamaydı. Ve her iki seferinde çoğu yatırımcı kaçırdı, ya çok geç satın aldı ya da çok erken sattı.
Bugünkü yapı farklı, psikoloji aynı. Piyasalar düz çizgilerde hareket etmez, korku ve açgözlülük dalgalarında hareket eder. Ve gümüş neredeyse diğer herhangi bir piyasadan daha fazla her iki duyguyu da uç noktalara artırır. yüz dolara doğru ani gece fırlamasını ve ardından agresif yıkımı gördüğünüzde sadece bir fiyat grafiği görmeyin, savaş alanını görün. Peki tüm bunlar sizin için ne anlama geliyor? Şu anda gümüş tutuyorsanız, satın almayı düşünüyorsanız veya sadece ne olduğunu anlamaya çalışıyorsanız, önümüzdeki birkaç ay bu piyasayı anlayanları onun tarafından yok edilenlerden ayıracak.
Bir konuda kristal netliğinde olayım. Gümüş hala düşebilir. Sert, hızlı ve uyarısız düşebilir. Gelecek hafta on dolarlık geri çekilme bu piyasanın nasıl çalıştığını anlayan herkesi şaşırtmazdı. Ancak işte anlamanız gereken şey. Tüm düşüşler eşit yaratılmadı. Kaldıracı sıfırlayan, zayıf elleri sarsan ve bir sonraki bacağı daha yüksek kuran bir düşüş var. Ve trendin kırıldığını, temellerin değiştiğini, boğa piyasasının bittiğini işaret eden bir düşüş var. Bu ikisini karıştırırsanız gümüş size pahalı bir ders verir. Peki farkı nasıl anlarsınız? Üç kritik göstergeyi izlersiniz. İlk olarak spot ve vadeli işlem fiyatları arasındaki spread. Spot prim alarak işlem görmeye devam ederse, backwardation görünür veya devam ederse, bu aciliyet. Piyasanın şimdi metale ihtiyacımız var demesi. Ve grafik deseninin nasıl göründüğü önemli değil.